Dur, sessiz ol.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir video çekeceğim. Clash of Clans'ta bir hile yaptım arkadaşlar. Onu size göstereceğim. Hilenin tadı nasıl çıkabilir onu göstereceğim. Biraz geç girebilir arkadaşlar. Bekliyoruz. Ve girdi arkadaşlar. Çok güzel gerçekten. Level hilesi yok ama paralar maksimum. Her şeyim zaten son seviye arkadaşlar. Klan kalemiz hemen burada. Ondan sonra arkadaşlar orduların hepsini kırabilirsiniz arkadaşlar. Ve sonra da savaşa gideceğim. Karışık olarak koyayım arkadaşlar şu an. Evet. Bunu da kurduk arkadaşlar. PK'yı kuralım. Yanlışlıkla iptal ettik. Bunu da kıralım. Acaba yeter mi adamımız? O zaman yeter diye bir geldi. İçimden yeter dediler. Hemen saldıralım o zaman. Buna saldıralım. Adamımıza bakın. Evet. Bu kolay lokma bizim için arkadaşlar. Yani hemen öldürürüz bunu. Yani bu köyü mahvederiz. Arkadaşlar Minecraft videoları da çekeceğiz. Hem de konuk misafirimiz de olacak arkadaşlar. Saniyede mahvediyoruz arkadaşlar. Hele ki Pekka süper bir şey. İki vuruşuyla gidiyor. Arkadaşlar sesi biraz kısayım. Tamamdır arkadaşlar. Arkadaşlar abone olursanız daha çok video yapacağız. Hedef şu anlık 20 abone. 20 aboneyi aşarsak arkadaşlar yeni videolar çekeceğiz Minecraft'ta. Ondan sonra bilgisayardan da çekeceğiz arkadaşlar. Bilgisayara bağlatıp çekeceğiz.
Arkadaşlar ama abone olursanız tabi bu hileyi size linkini atarım arkadaşlar. Ha tabi abone yani 20-30 tane olmazsa maalesef gösteremeyeceğim arkadaşlar. Evet, birlik sarfiyat bayağı bir var ama zafer de bizim. Önemli değil, nasıl olsa hileli oynuyoruz arkadaşlar. Bir saldırı daha yapalım arkadaşlar sizin için. Şu an adamlarım duruyor mu acaba? Evet, sarfiyat dedi ama adamlar duruyor. Evet. Şimdi hatırladım da. Buna saldırı. Evet adamlar. Evet arkadaşlar, adamlarım da duruyor. Çok olduğu için adamsın tek tek gitmek biraz uğraştırıyor arkadaşlar. Oo. Ezer geçelim diyoruz arkadaşlar. Ve ezip geçiyoruz her yere. Bak yandan saldırı yapıyor arkadaşlar. Hemen. Tabi Pekka'yı öldürebileceğini sanıyor. Pekka geldi. O hepsi birlikte ona geldi arkadaşlar. Saniyede gitti hemen. Sarfiyat diyor ama aslında sarfiyatımız yok arkadaşlar. Toplamasan %100. Kazancımızı da görüyorsunuz. Sıfır da olsa zaten hileli. Umurumda bile değil. Ve işte arkadaşlar bu kadar. Bazen bitebiliyor arkadaşlar. Ama her zaman alabiliyorsunuz. Mesela soğan aldım. Daha sonra yine alabiliyorsunuz ama. Soğan yani azalınca bitince hemen yine alabiliyorsunuz. Bir süreyi beklemenize gerek yok arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, beğenme benim için çok önemli değil ama 20-30 abonemiz olursa hemen link atacağım ve Minecraft'taki hack hilelerini de çekeceğim. Ve onun da linkini atarım arkadaşlar. Silah modu var arkadaşlar Minecraft'ta, onu göstereceğim. Linkini arkadaşlar. Herkese iyi günler. Bugünlük videomuz bu kadar.